Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ben sabah sabah çok hamarattım. Üst katları temizledim. Hatta yatak odamın perdesini yıkadım. Geçen gün e, çocukların perdesini yıkamıştım. Camını silmiştim. Bugün de orayı hallettim. Saat on iki olmadan ben işlerimi bitirdim. Bütün evi süpürdüm, sildim, toz aldım. Çarşafları değiştirdim. Sonra da birazcık kendime çeki düzen verdim. Tabii temizlik yapınca böyle insanlıktan çıkmış gibi bir halim vardı. Ondan sonra da e, aşağı indim. Şimdi Levent'i bekliyorum. Ona sorduğunuz soruları soracağım. Ondan sonra o işe gider, artık ben de işlerime bakarım. Yemeğim yok, dolabım boş. O yüzden bir Türk marketine gideceğim sizinle birlikte. Ama önce sorular. Hazır mısın?
Evet.
Bakayım. Şimdi böyle e, sorular sormalarını istedim. Herkes kafasına göre bir şey sordu yani. Ben de sana soracağım ve kısa kısa cevap vereceksin. Tamam.
Tamam.
Ee, Karagümrüklü biri sormuş, bir abla. Ee, Karagümrük'ü oturduğu semti özlüyor mu? E, gittiğinde hiç uğruyor musun?
Tabii. Yani açayım biraz, özlüyorum. Deli gibi özlüyorum yani.
<laughs> Yani kafana göre çok soru var, kısa kısa cevap vermeye çalış.
Özellikle tabii Karagümrük'ü özlüyorum.
Gittiğince de uğruyoruz hep, değil mi? Ee, tartıştığımız zaman hangimiz hep haklıdır?
Sen.
Bir tane e, şey vardı, senin bir hayranın Turan Bey'di, Berk Turan Bey'di. O sormuş, güzel babalık nasıl yapılır?
Ee, o. Doğuma, doğuma girsinler.
<laughs> Doğuma girsinler.
Başka bir şey yapmalarına gerek yok.
Ben de sevdiğin ve sevmediğin birer özellik söyler misin?
Sevdiğim birçok özellik var.
Bir tanesini söyle.
Vallahi yemekleri çok seviyorum.
<laughs> Sevmediğin?
O sevmediğim özellik ee, sinirlisin. Bunu hep söylüyorum yani. Çok asabisin.
Asabiyim çok.
Evet, çabuk sinirleniyorsun.
<laughs> İyi. Öyle olsun bakalım.
Sakin olman lazım biraz. Hayat o kadar hızlı akmıyor.
Fikir ayrılığına düştüğümüzde durumu nasıl idare ediyorsun?
Ee, e, sen haklı çıkarsan sıkıntı <laughs> kalmıyor.
<laughs> Kurtulmuş oldum.
O basit yani.
İlk tanıştığımızda üstümde ne vardı?
Ee, söyleyeyim, uzun siyah bir elbise var.
Evet. Ee, burada hiç ırkçılığa uğradın mı?
Ee, yok be.
Uğramadın mı? Uğrasan da sen anlamamışsındır <laughs> belki.
Ya yok, anlarım. Anlamaz olur muyum? Geçen gün diyordum ya sana. Yani artık rüyaları bile Hollandaca görüyoruz. Yok yok, değil.
Yok, iyi niyetinden anlamamışsındır bence. Hani öyle demek istememiştir. Sende çok var ya o.
Ya yok. Yok da şimdi bak ka- baştaki birinci soruya hemen döneyim. Ben Karagümrüklüyüm yani.
Anlarsın diyorsun. Tamam.
Ee, Empati, empati bizde çok yüksektir.
Türkiye'den biriyle evlenmek zor mu?
Zor. Yapmayın yani. Yasak getirttirmek lazım. Çünkü iki taraf için de çok sıkıntı. Yani e, çok özel bir ve e, ben eşim benim eşim benim için çok özel tabii. Özel birini bulunmadığınız, öyle bir çok mecbur kalmadığınız sürece öyle bir e, ya Türkiye'de fazla bulunmayın evli değilseniz yani. Çünkü mutlaka <laughs> özel birini bulursunuz da. Zor zor çok zor.
Nerelisin? Kaç yaşındasın?
Annem babam Sivaslı. Ben doğma büyüme Kara, Fatih Karagümrük.
Kaç yaşındasın?
yetmiş sekizliyim.
Kaç yaşında geldin?
doksan dört.
Ee, geldiğinde zorluk yaşadın mı?
doksan dört yılında geldim.
Hmm.
Geldiğimde hemen gitmek istedim. İlk beş sene köy gibi geldi burası bana.
Çok zordu.
Tabii İstanbul'dan geldim.
Gelme sebebin neydi?
Vallahi bilmiyorum ki. Kolumdan tutup getirdiler yani. Annem babam geldi. Babam buradaydı.
Baban işçiydi yani, çalışıyordu burada.
Tabii tabii çok uzun süre gelmemiş.
Hani başka sebeplerle falan.
Tabii bizim gelmek gibi bir planımız yoktu. İstanbul'dan çıkıp buraya gelen çok insan yok zaten.
Hani bazı insanlar iltica ediyor, bazıları başka şey okumak için geliyorlar. Ama senin baban iş, evet.
Yok, biz ağlaya ağlaya geldik. Gelmek istemeye istemeye geldik.
Yani iş yüzünden geldi.
E, ya babam öyle fikir değiştirdi. Babam burada kalmaya karar verdi. Biz de burada kaldık. Yoksa benim babam zaten yirmi yıldır buradaydı. Biz Türkiye'de yaşıyorduk.
Evet, babası burada çalışıyordu Levent'in. Gelenekçi misindir?
Evet.
Romantik misin?
Evet. Balık burcuyum ben.
<laughs> Biz daha göremedik ama.
Hı?
Romantik olduğunu biz daha göremedik ama. <laughs> Sabah evden çıkarken yanına ne almazsan olmaz?
Kahve.
Rezil olduğunu düşündüğün bir an oldu mu? <laughs> Çok olmuştur. İnsan hayatında oluyor yani. Ay bunu niye söyledim? Ay bunu niye yaptım?
Rezil olduğumu düşündüğüm bir an. Ya bilmiyorum ki. Yok, öyle çok aklıma gelen bir şey yok ya.
Sakin bir çocuk muydun, hareketli miydin?
Çok hareketliydim.
Kendinde en sevmediğin huyun ne?
Ee, kin tutmuyorum ya.
Kin tutmak iyi bir şey mi ki? Niye sevmiyorsun bu huyunu?
Yok, o, o da kar, yani etrafım hep bana ya e, zaten yaptığım işten dolayı kısa hafıza bende yok oldu gitti.
Unutuyorsun hemen değil mi yapılanı?
E, kin tutmuyorum. Bu sefer de fazla kin tutmazsan, e, kimseyle kavga etmezsen çevrende böyle kişiliksizmişsin gibi algılanıyor.
Algılanıyor. Doğru söylüyorsun.
Yani bazen işte o sıkıntı, ben kızamıyorum yani.
İnsanı ayırmıyorsun, evet. Yurt dışından elektronik eşya almak mantıklı mı sence?
Değil değil, ben laptoplarımı Türkiye'den alacağım artık. Telefonlarımı falan.
Başarılının sırrı nedir? Yani hele özellikle bir de yurt dışında yaşayıp başarılı olmanın sırrı.
Ha. Ee, ya insan zoru görmesi lazım, öyle söyleyeyim. Yani işte o sabır öyle girmiyor hemen.
Sabırlı olması lazım demek.
Şöyle onun o yani e, en zor Avrupa'da yaşayan gençler için en zor yıllar yirmili yıllar. Yani on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Böyle duvarı toslarsanız bir iki, sonra her şey çok Kolay geliyor. Şöyle ayağına kum torbası bağlayıp koş. Sonra o kum torbalarını çıkartıp bir de öyle koş. Ben şimdi onu anlatmaya çalışıyorum. Kum torbalarını bir bağlamak lazım ayağına.
Hayalindeki mesleği mi yapıyorsun?
Evet.
Beni üç kelimeyle anlatır mısın lütfen?
Ee, yani nasıl anlat anlatayım?
<laughs> Üç kelime.
Güz- güzel, anne, eş.
Başka. Beni, benim para harcamam seni hiç rahatsız etti mi?
Yok yok harcamıyor, harcamıyor.
Ben para harcamam.
Cimri.
<laughs> Kız çocuğun olsun ister miydin?
Yok.
İstemezdir, evet, evet.
Ha.
Çok zor çünkü kız çocuğu.
Ya ben bilmiyorum tabii kız çocuğum olması, kız çocuğu babalara çok düşkün diyorlar ama kız çocuğundan ötürü değil.
Zor ama.
Bu olduğum yerden ötürü sıkıntı.
Evet, doğru söylüyorsun.
Kendimi düşündüğüm için yok diyorum. Yoksa çocukla alakalı bir sıkıntı olduğu için değil. Kız erkek aynı da burada biraz bana zor olacaktı yani. Hele ki bu iş yoğunluğu.
Evet. Hepimize zor olacaktı. Hollanda mı Türkiye mi?
İkisi de ya. İkisi de ben mesela son klip izliyorum.
Hollanda'da
İkisinde yansıdığı klipler daha çok hoşuma gidiyor. Bir tarafta İstanbul, bir tarafta Amsterdam.
hmm,
Güzel yani.
Hollanda'da en sevdiğin şey ne? Hani bir kural, bir bir şey, bir düzen, bir bir şey yani. Ne, ne olabilir en sevdiğin şey? Yemek.
Ya geçen gün aklıma geldi. Ya bak mesela böyle kendi kendime empati kuruyorum. Deprem oldu baktım mesela. Hep ben düşünüyorum şimdi çocuklar olduktan sonra. Ben yolda giderken pat bir şey olsa ben eşimle ölsek yani çocuklar ortada kalsa. Çok iyi biliyorum ki Hollanda'da çocuklarımı bir, bir hanım bir hanım arayacak, bir bayan arayacak, diyecek ki babanızın hesabında şu kadar para var, annenizin hesabında şu kadar para var. Biz bu paraları sizi tutuyoruz. on sekiz yaşına geldiği zaman da iade ederler.
Hı hı.
Türkiye için bunu söyleyemiyorum.
Evet.
Sanki para birilerinin elinde kaybolurmuş gibi geliyor. İşte aradaki fark bu.
Muhtemelen.
İnşallah öyle değildir. Ama orada öyle bir korku bana aşılandı. Ben, ben çok seviyorum memleketimi ama çok kalabalık ya.
Evet.
Araya kaynama şeyi daha fazla.
Kaynıyor.
Bu Hollanda çok dürüst diye değil de az insan yaşıyor ya.
Evet. Bir de hak yemiyorlar ya.
Sıkıntı olma ihtimali. İşte burası için söylüyorum. Mesela Avrupa için demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Almanya belki öyle değildir ama bence orası da öyle. Yani e, olması gerektiği gibi pat diye arayıp ya işte senin başına bir şey geldi. Senin şurada sigortan vardı. Biz onu oraya affettiriyoruz falan diye, diyebiliyorlar. Ben çevremdeki insanlardan şahit oldum yani.
Hı hı. Evet.
Hak yemiyorlar.
En son kime neden sinirlendin?
Valla en son Efe'ye sinirlenmişimdir.
Evet, sürekli bir şey istiyor.
Kardeşiyle tartışıyordu. O yani.
Beş sene sonra kendini nerede görüyorsun?
Ee, ya beş sene sonra ben artık çalışıyor olmam herhalde ya.
İnşallah Allah izin verirse. Ailen harici vaz, vazgeçemeyeceğin bir şey söyler misin bizim harici? Bizden hariç.
Sizden hariç benim kendi annem babam yani. Biz e, şimdi bir de öyle bir şey var. Biz anne babamızdan kopamayız yani. Ölene kadar kopamıyoruz.
Evet. Kıskanç mısın? Eşini kıskanır mısın?
Ben gençken daha kıskançtım sanki. Sonra sonra böyle sonra sonra daha mantıklı düşünmeye başladım.
Eşini kıskanır mısın?
Eşimi kıskanırım tabii canım. Kıskanmaz olur muyum? Kıskancım.
Ee, çocukken yaptığın bir haylazlığı anlatır mısın? Hangi birini anlatsın <laughs> şimdi düşünüyor.
Çocukken yaptığım çok haylazlık var ya İstanbul'dan kalma. Bakkal abi çok yorardık ya.
Bak abi <laughs> ne yapardınız?
Helalleşemedik de onlarla. Ha?
E, hayatta mı gidince bir uğra istersen?
Ya vuruyorum da yok, değişmiş bakkal. Ve bakkalla alakalı çocuktuk işte.
Hmm. Ne yapıyorsunuz anlatsana.
altı yedi altı yedi <laughs> yaşında.
Ben biliyorum da sen anlat.
Ha? Delirtirdik, delirtirdik onları boş ver. E, Fatihliler, Karagümrükler bilir, herkesin bir bakkalı vardır yani. Bakkalı o da bizi şey yapmaz.
Mahalle bakkalı.
Çocukluk ya, bakkalın çocuk çocuklarıydık ya. Bakardı bize yani. Çok kavurma ekmeğini, çok salam ekmeğini yemişimdir.
Allah razı olsun. Seninle aynı işi yapmasını ister miydin?
Ee, eğer aynı his varsa içinde yapsın ama aynı his yoksa duramaz. Yani orada durman için o işin senin işi sevmen lazım.
Sordum.
Yoksa orada on dakika duramayan insanlar biliyorum ben. Ben yirmi yıldır oradayım. Onun çocukla alakası var. <laughs> Benle değil yani.
Şimdi mesela bir yıl içinde Allah korusun öleceğini söylediler. Hayatında neyi değiştirmek isterdin?
Hemen durdum. Çalışmazdım artık yani.
Değil mi? Yoruldun.
Evet. Ee, bilgi açısından yani öbür dünyayla alakalı okuyoruz. Ee, şöyle arayı kapatacak bir şeyim yok ama e, herhalde daha fazla belki gider herhalde camiye oturur bir daha da çıkmazdım herhalde. Hani dua ederdin herhalde, ne bileyim.
Evet.
Allah öyle bir önden önden bilmek nasip etmesin ya. Ben bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum. Psikolojim pek uygun değil öyle söyleyeyim.
Tartıştığınızda ilk adımı kim atar?
Yani kavga açısından mı yoksa iyi iyi.
Yok, tartıştığınızda ilk kim barışır?
Ben ben.
<laughs>
Ben diyorum ya, ben kin tutmuyorum diye.
En dipte olduğun bir olay oldu mu hiç hayatında? Dedin yani şimdi bittim dediğin bir an oldu mu?
Oldu. Yo. Yani öyle şimdi bittim derken yani hayat mı, parasal açıdan mı?
Yok yok, genel olarak yani
Ya gençliğimiz öyle çok da kolay geçmedi.
burada tabii.
Öyle.
İlk kim kime aşık oldu sence?
Ya ben
<laughs>
ben o kadar mantıklı değilim yani o yıllarda.
Evet.
Bayanlar daha mantıklı herhalde.
Böyle.
Bilmiyorum.
Bu kadardı sorularımız. Teşekkür ederiz Levent Bey.
Teşekkür ederiz.
Sizi uğurlayalım.
Tamam, işe geç kalacağım.
<laughs> Hadi bay bay. Levent'i uğurladık. Ben de montumu giydim. Bir tek bulaşık makinesi temiz. O boşalacak da. Onu da gelince yaparım dedim. Ee, şöyle her yeri süpürdüm ya. Her şeyi kenara çektim. Onları bir düzelteyim. Türk marketine gitmem gerekiyor. Bu arada bu ara şeye sardım. Meral'den bulaştı bana. Örgüye. Şöyle bir tane bere ördüm. <laughs> Arkadaşımın küçük kızı var. Ona götüreceğim. Okul çıkışına geliyor. Yani fena olmadı aslında. Ben çok beceremem böyle şeyleri ama bence güzel oldu yani. Güzel, sıkı sıkı güzel bir örgü ördü, ördüm. Ee, Poyraz'a da yaptım. McQueen'li yaptım ona bir tane. Efe de istiyor. Şimdi ona yün de alacağım. Bir Zeeman'a uğrayayım. Orada yünler vardı. Güzel yünler. Birkaç bir yün alayım. Patik falan da öreyim. Hem elim oyalanıyor hem de böyle canım sıkılınca internette falan dolaşıyorum. Çok şey gelmeye başladı bana. Saçma gelmeye başladı. Çok böyle boşa zaman öldürüyorum sanki. O yüzden böyle şeyler yapmaya karar verdim. Bu kış bunlarla ilgileneceğim. Bence güzel oldu ya. Güzel ördüm. Aferin bana. Çarşaflar hala yıkanıyor. Onun sesi, bu yastıklar çok kötü oldu. Ben bunları yıkadım yıkadım. İçleri böyle mahvoldular. Ne oldu Tarçın? Ne oldu Tarçın da tuvaletini yaptı. Çıkardım onu sabah erken. Ee, bunları atacağım ben. Artık olmuyor yani. Düzelmiyor. İki tane kırlent alacağım. Bir Lane Baker'a uğramam lazım o yüzden. Oradan iki tane beğeneyim. Ne istiyorsun anneciğim? Ne? Ne? Ne var? Ne var aşkım? Ne istiyorsun? Çıkardım ben seni dışarı. Dişlerin dökülmüş Tarçın. Yaşlanmışsın artık. Yaşlanmışsın artık Tarçın. Yaşlanmışsın artık. Hadi mamanı yesen. Ben sana mama koydum. Şimdi Lane Baker'dan geldim. Daha doğrusu hala önündeyim. Ee, yastıklar iki alana bir bedavaydı. Onar euroydu. Onları aldım. Göstereyim size. Şöyle ben ikisini beğendim. İki rengini, kiremit rengiyle bu um, gri gibi değişik bir rengi var yani. Şunu bedavaya veriyorlardı. Bunu da aldım işte. Çocuklar oynarken falan kullanırlar. Böyle üçüne on dokuz euro verdim. Türk marketinden alışverişimi yaptım. Şimdi arkaya yükledim. Eve doğru gidelim bakalım. Vallahi yoruldum. Şimdi Türk marketine gittim. Ee, almam gerekenleri falan aldım. Onları göstereyim size. Bir de bir outlet'e gittim. Böyle Action'ın, işte Kruidvat'ın, ne bileyim o tarz yerlerin, Etos'un falan mallarını satıyor. Bildiğiniz outlet yani orası. Şöyle bir gözüme çarptı, çıktım. E tabi çıkınca çok ıvır zıvır alıyorsunuz yani. Ucuz diye onu al onu al. Bayağı bir şey aldım galiba. Bakacağız şimdi beraber. Önce Türk marketi. Pide aldım şöyle.
Aslında et almaya gittim Türk marketine. Şu bisküvileri gördüm. Şöyle akşam çocuklar atıştırır diye aldım. Dondurulmuş et döner aldım bir tane. Geçen gün aldım. Bayağı güzeldi. Ee, arpa şehriye pilav yapacağım. Makarna aldım. Her zaman gibi bizde en çok makarna tüketiliyor. Ve et ürünlerini aldım işte. Sosis, salamlar, sucuk. Bir de kestane aldım. Çocuklar geçen gün çok sevmişlerdi. Ay ben çok mu poşetleri şakırdattım. Çok güzel çıktı bu kestane. Çocuklar da sevdiler. Yine aldım ben de. Saat iki oldu. Daha ilk defa su içiyorum. O kadar çok işim vardı ki daha hiç ağzıma bir şey koymadım. Şu döneri dolaba koyayım ben kötü olmadan. Dediğim gibi aslında et almak için gittim. Şöyle köfte yapıyorlar orada. Hoşumuza gidiyor bu köfteler. Orada hazırlıyor abi. Köftelerden aldım. Bu akşam köfte yapacağım, pilav yapacağım, çorba ve salata yapacağım. Şöyle et aldım birazcık et yemeği için. Şu Poyraz'a tavuk, yediği tavuktan aldım. Ve üç kilo da kıyma aldım. Şimdi onları bölüştürüp difrize atacağım. Yastıklarımı böyle koydum. Bence renkleri güzel oldu. Koltuğuma uydu. Sevdim yani. Şu ekstra oldu yani. O bedavaydı zaten. Şimdi bakalım. Neler almışım? <laughs> Hangi ıvır zıvırları almışım? Yok yok, ıvır zıvır almadım. Hep ihtiyacım olan şeyleri aldım aslında. Şunlar şöyle poşetler. Bunlar otuz sent miydi? Neydi? Kerst'te Efe'nin ve Poyraz'ın öğretmenlerine küçük çikolatalar veriyorum ben. Her Kerst yapıyorum. Yani onların da bayramı. O yüzden e, şuraya da şey yazıyorsunuz, not. Bunları aldım. Şöyle dört tane. Sonra penye ip buldum. Ee, normalde bu yünler pahalı. üç euroymuş. Ben bunları birer euro verdim. Bir tane de gri aldım. Efe'ye bir şapka yapacağım ya. Mavi bir şapka onun arasına koymak için aldım. O da normal yün. Bu şekilde. Bunu Vibra'dan aldım yalnız. Bu farklı bir yerden alındı. Sonra şöyle bir kahvaltı koymak için bir şey aldım. Buna da bir euro verdim ama şık bence. Güzel, şöyle bitişik. Şöyle bir şey aldım. Sonra Action'dan iki tane bardak almıştım. Onları göstereyim size. Kahve bardaklarımız kararıyor. Ben fazla tutmayı sevmiyorum. Şimdi bunları bulaşık makinesine koyacağım. Şöyle iki tane kahve bardağı aldım. Boyutları da güzel. Çok boyut büyük değil, çok küçük değil. Renkleri de güzel, hoş bence. Bunlar da seksen sent falan da herhalde ya. Çok pahalı değil yani. Sonra ne aldım? Önce outlet'ten aldıklarımı göstereyim.
Şöyle yüz için güneş kremleri gördüm. Ee, hiç açılmamış böyle yani daha paketinde. elli sentti. Denemek istedim. O yüzden aldım. Şu Garnier'in, şu da Vision diye bir şeyin. Bence yani güzele benziyor. Bakalım. Yüz için bunlar yazın. Benim de çok çillerim falan çıkıyor ya. O yüzden denemek için aldım diyelim. Bir de elli senti tabii onun etkisi de var. Ee, bir de şu saç spreylerini aldım. Ben saç bakım ürünlerini çok seviyorum biliyorsunuz. Bunların tanesi normalde sekiz euro Kruidvat'ta. Ee, L'Oreal'in bunlar. Böyle bu ne? One Gel'miş. Bunu işte şey yaparken, topuz yaparken sıkabiliyorsunuz. elli sent. Kapakları yok falan diye sanırım. Yani yoksa hiç kullanılmamış. Ee, bu da elli sent. Bu neymiş? Beach Wave Mist. Yani şey deniz dalgası gibi yapıyor. yedi elliden elli sent. Yani sadece denemek için aldım. Öyle söyleyeyim. Şu da hmm, ne yapıyormuş bu da? Örgü yaparken kullanmak içinmiş. Mesela bugün örgü yaptım. Olsaydı kullanırdım. L'Oreal'in hep güzel yani bunlar. O yüzden bu da elli sentti. Bunları deneyeceğiz bakalım. Her rengini aldım. Sonra şöyle çok amaçlı e, şeylerden aldım. Bu çok güzel. Bunu daha önce kullandım ben. Başka renklerini bulunca aldım. Hem yanağa hem göze hem dudağa böyle. Stick çantanıza atıyorsunuz. Hemen böyle yüzünüze renk gelsin istiyorsanız. E, çok amaçlı stick dediğim gibi allık gibi bir şey. Yine açınca renklerini size gösteririm. Bir tane e, kers tabii yani. Oje aldım. Süreceğim bunu. Bir de şöyle süsler aldım. Çanta yapacağım kendime. Şunlardan, şu penye ipten. O yüzden çanta sapı yapmak için şöyle şeyler buldum. Sap takabiliyorsunuz bunlarla. bir euroydu. Şunları da patik yapacağım. Patiklerin üstüne koyacağım. Yine böyle kelebekler çok tatlı. Bunlar da yine birer euroydu. Bu kadar. Hemen hızlıca bir pilav yapacağım. Saat iki buçuk, sonra biraz bir şeyler yemem lazım artık. Başım dönmeye başladı. Sadece su içtim. Ee, sonra çocuklarımı alacağım. Mis gibi tereyağlı her şeyliyle pilav yapıyorum. Evet, Poyraz bir tane poşet getirdi. Bununla ne yapacaksın Poyraz?
Çalı.
Evet, bunların içine üç tane oyuncak koyacak. Sonra ne yapacağım Poyraz?
Sonra çalı.
Ha. <laughs> Neyse, ne demek istiyor anlamadım ama telo diyor.
Sadece çalı yapacağız.
Okey, anladım. Ee, onları neden sevdiğini anlatacakmış herhalde. Oyuncaklarını anlatacakmış. Bununla uyuyorum, bununla oynuyorum falan filan. O yüzden böyle hazırladık. Araba koydu. İki tane de knüppel'ını koydu. Bu şekilde. Şimdi ben çocuklara yemek yedireceğim.
Ben
Yavaş yavaş. Yine hava karardı. Saat daha üç buçuk dörde geliyor. Hava köfteleri kızarttım. Poyraz oyun oynuyor. Efe de yemek yedi ama biraz daha köfte yiyor. Hoşuna gitti galiba. Bu arada Efe'ler çekiliş yapmışlar.
bunu açtım, Kapattım.
Aferin oğlum. Böyle e, Sinterklaas çekilişi yapmışlar. Birbirlerine hediye alacaklarmış. Ona da kız arkadaşı çıkmış. Yarın ufak bir hediye almam lazım. Şimdi ben birazcık oturup keyif yapacağım. Afiyet olsun çocuklar. Yemeği beğendiniz mi?
Açtım.
Doydu mu karnın? Afiyet olsun. Evet, benim oğlum yorulmuş, tabletini almış, böyle mayışmış. Akşam oldu yine, saat beşi geçiyor. Babamız gelecek biraz sonra altı gibi. Ona da yemek hazırlayacağım. Ben onunla birlikte yerim. Çocuklarla yemedim. Çocuklar okuldan gelince aç oluyor genelde. O yüzden ee, verdim onlara yemeklerini. Bizimle de bir şeyler atıştırıyorlar sonradan. Ben Levent'le yedim dediğim gibi. Ee, videoyu kapatacağız bugün. Artık bu kadar yeter değil mi? Akşam oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bye bye.
Bye.
Bye. <laughs>